Değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınımızda Rize Muradiye merkezde belediye binamızın orada doğup büyüdüğümüz yerden gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda iki tane değerli abimiz var. Onu e, bir dakika şu anda bir dakika yok, onun meşgulü alalım.
Bir bakayım şimdi.
Şu anda e, değerli izleyiciler, telefonu kapattırmadık. Sonra arar onu. Evet, e, şu anda yanımızda Mustafa, nasılsın? Önce sana da başın sağ olsun diyelim. Hanımını kaybettin. İsim soyisim alalım bir hemen.
Mustafa Yazıcı.
Evet, kimin oğlu?
Osmanoğlu.
Allah rahmet eylesin babana. Kaç kardeştiniz?
Üç kardeş.
Ee, vefat edenler var. Allah rahmet eylesin. Mezarı güzel dursun abimize. Allah sana sağlık versin. Mustafa abi, kaç çocuk vardı sizin?
İki.
Ee, kimin damadıydı?
Şey.
Ee, Allah rahmet eylesin hanımına.
O, çok şöyle söyleyeceğim.
Ee, evet Mustafa abi, e, ne işle uğraştın?
Ben Çaykur'a çalışıyorum.
Çaykur'a çalışıyorsun. Emekli oldun mu?
Yok daha olmadı.
Evet, hayırlısı olursun. Şu anda yayında izleniyorsun. Sevdiklerine söylemek istiyorsun seni tanıyanlara.
Selam.
Evet, teşekkür ederim. İsrail abi, selamünaleyküm. Nasılsın? Yayına çıkıyorsun.
Aleykümselam, sağ olasın.
Evet, e, bir tanıyalım sizi.
Ben Ahmet Oğlu İzi Sarı Mehmet.
Evet, e, yaş kaç Hızır abi?
altmış iki.
altmış iki, Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz?
Sağ altı, sekiz.
sekiz. Ölenler var.
Bir abimiz var.
Allah rahmet eylesin abine. E, mekanı cennet olsun.
Ya o
Hızır abi, kaç çocuk var?
altı.
Altı, kız erkek.
Üç kız, üç kız bir ses.
Allah bağışlasın. E, hanım kimlerden?
Ama da bizim gene aynı akraba.
Evliliğiniz sevdalık mı, görücü usulü mü, kaçırma mı, nasıl oldu?
Ya ama işte değil mi? Yaş, aklımız çezmeden öyle değil mi?
O şekil. E, Allah mutlu daim etsin. Ne işle uğraştın? Bakkalcılık yaptım ben biliyorum.
Ya bakarsın, ticaret olarak Çaykur'a çalıştık, emeklilik öyle durdu.
Yayına çıkıyorsun. Evet. Evet. Hızır abi, ne söylemek istersin son olarak yayında sevenlerine?
Herkese selam, ne diyeyim?
Teşekkür ederiz. Değerli yayını Rize Muradiye merkezden belediye binamızın altından gerçekleştirdik.
Ya sağ ol.
Memleketin, köyün değerli kardeşlerimize herkese selamlar söylüyoruz. El sallıyoruz kameraya.
Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ederiz. Yayına çıkabiliriz.
Çıktık.
Hocam, yanlış yapma.